İlkem, günaydın.
Günaydın.
Nereye gidiyoruz?
Hadi şu tarafa gidiyoruz.
Mahallede geziyor muyuz?
Ha?
Mahallede geziyor muyuz?
Halete mi?
Mahallede bisikletle geziyor muyuz?
Ma maalesef.
Evet.
Biliyorum ya.
Burası bizim mahallemiz ya, burası.
Hı.
Bisikletle geziyoruz değil mi?
Evet. O, o yapalım isterseniz.
Tamam, ne tarafa gidiyoruz?
Şu sana.
İyi, hadi gidelim bakalım.
Ama o zaman bak böyle döneceksin. Sonra söylüyoruz değil mi?
Evet, araba gelince de yolun kenarına geçiyoruz böyle.
Yani
Aferin kızıma benim. Bugün de hep pembe pembesin ya.
evet.
Çok mu seviyorsun pembe rengini?
Kıyafetim pembedir. Montum pembe.
Evet, gözlüklerinde mavi.
Evet. Yani.
Çok tatlısın.
Ya bisikletim de pembe.
Evet, bisikletin de pembe.
Yeleğim de pembe.
Evet, yeleğin de pembe.
<laughs> Her şey pembe ya.
Evet ya.
Niye pembe ki?
E sen pembeyi çok seviyorsun diye sana pembe renk aldık.
Burada beyaz var burada.
Evet.
Her şey beyaz, her şey yeşil, her şey si siyah, her şey yeşil.
Ojelerine bakabilir miyim?
Bakma.
Oo, çok güzel. Kim sürdü ojelerini?
Em, Esra.
Esra ablan sürdü. Esra ablana da buradan el salla.
Lazım. Ama e, anneanneme de sallamam lazım.
Tamam, anneanneye de el salla. Başka kime el sallayacaksın?
Dede.
Dedeye de el salla. Başka var mı?
Bakın nene. <laughs>
<laughs> Buradan aşağı mı inelim yoksa devam mı edelim?
Devam edelim. Ama buradan böyle yapıp oradan düşmüyor.
Tamam, devam edelim. Evet, yollardan takılmadan düşme.
Oy.
Hadi gel. Araba geliyor yalnız.
Oy.